Piyasamız altın zaten en güvenli liman arasında. Döviz kuru ve altın piyasa değerlendirdiğimiz zaman en güvenli liman olarak her zaman altın bulunuyor. 2001 yılından beri az kuyumculuk başladığımız zaman gram 16 lirayken şu an 920 lira civarında görünüyor. Her zaman güvenli bir liman olarak seyrediyor zaten. Altın abi her zaman milletin gözünde gördüğü güvenli bir liman, en güvenli liman. Savaşın böyle bir etkisi oldu. Savaş eskisinde biraz ülkeler arasında biraz doğalgaz kısıtlamasından dolayı oldu ve doğalgazı biraz sorunlu yaşandan dolayı dövize biraz etkisi oldu. Petrolün yükselmesine sebep oldu. Ve petrol ve doğalgaz karşısında millet her zaman altını güvenli bir liman olarak görüyor ve ki altına yöneliyorlar. Dövizden çok altına yine yönelmeler vardır. Savaş esasında duyduğunuz gibi geçen haftaya kadar savaş devam ederken olumlu bir mesaj gelmeden önce piyasa hep yüksek ve yükseğe doğru seyrediyordu. Dün İstanbul'da yapılan konuşmalar ve görüşmeler neticesinde piyasayı biraz geri çekti ve olumlu adımlar daha da devam edilmeye başlarsa piyasada biraz geri adımlar beklenilebilir. Eğer savaş kısılırsa, savaştan geri adım atılırsa, yok anlaşma sağlanmazsa, sıkıntılar bu şekilde yine devam etmeye başlarsa altın yükseliş yönünde her zaman seyredecektir yine. Ama şunu söyleyebiliriz ki altın hiçbir zaman kaybettirmez.